Evet arkadaşlar, Melih Minecraft'a hoş geldiniz. Ee, bugün sizlerle e, Arhan var yanımda arkadaşlar. Ee, büyük bir ev yap- yok pardon lan, ne büyük bir ev, küçük bir ev yapacağız. Ee, ee, hadi be. Arhan ne yapıyorsun Arhan?
Annem geldi.
<laughs> Kapı çalıyor. Arhan nereye gidiyorsun oğlum?
Ne yapayım? Abi kaçamıyorum. Hayır, ben buraya çok fazla. Evet arkadaşlar, evimiz bitti.
Ee, böyle bir ev yaptık arkadaşlar. Küçük yaptık ee, gösterme amaçlı. Şimdi ne yapalım? Ee, ne gösterelim normal Minecraft'ta? Hmm. Ha arkadaşlar bir de şey gösterelim. Ee, uyurken nasıl creeper kafası görebilirsiniz. Ee, galiba Arhan bunu bilmiyor. Arhan biliyor musun?
Mm-mm.
Oha sen de var ya.
Uyurken creeper kafası görme nedir?
Creeper değil creeper.
İşte.
Arkadaşlar e, şu üstte, üst taraflara e, istediğiniz bir kafayı koyuyorsunuz. E, mesela ben bunu da koyayım. Yalan. Takankanı göreyim. Tövbe tövbe ne diyor. Zombi kafası da görebilirsiniz. Ee, ve akşam olsun yatalım göreceksiniz. Yani şunu kapatalım.
Melih şu siyah kafalı şey var ya, sen hiç onların adamını gördün mü?
Evet. Bende hatta modu var onun.
Girdap gibi değil mi?
Bende adamı o onun adamının şeyi var. Ee, hilesi modu.
Yapsana. Bende de gözüküyor mu?
Ee, evet. Şimdi.
Neyse, başka bir zaman yaparız.
Ha, hemen Enchantment e, Enchantment table'ını göstereyim arkadaşlar. E, <laughs> e, nerede? Bir dakika, bir dakika arkadaşlar.
Gittiğimizde açılıyor.
Evet arkadaşlar, e, şimdi bitirdik. E, hemen gösterelim survival alıp e, Arhan survival alsana. Arhan'ın map'i olduğu için ben survival yapamıyorum. Hadi Arhan.
Tamam şimdi ilk. Ee, M harfi var mı sende Arhan?
Hı.
Ee, o zaman nasıl yapacağız?
Dur yapayım hemen.
Ver toolbox. Hemen bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri döndük şimdi. Ee, buraya lan çıkıyor. Diamond kılıcımı koyuyorum arkadaşlar. Ee, buraya aa level level yakalamamız lazım değil mi? Arhan şey yapar mısın? Enchant. Bir dakika arkadaşlar. Hemen geri dönüyoruz. Bu kadar yeterli arkadaşlar.
Ben kendime de kendime de item yapayım mı?
Ee, hayır. Şimdi ses çıkartma. Aldık. Ee, tamamdır. Ee, şimdi aldık kılıcımızı. Tekrar yapalım.
Tekrar yapacağım beni.
Evet Arda, sessiz olur musun Arda? Arkadaşımın kardeşi de ses çıkartıp duruyor. Çok pardon arkadaşlar. Lan pardon. Ee, hepsini yapayım. Koy. Kaç tane levelimiz kaldı ki? Ama hala geliyor. Heh. Demek ki iki tane hakkımız var. Aldık koyduk. Ee, aldık. Hmm, aldık.
Kaç tane yapacaksın?
Hepsini bitireyim. Ha, bir tane kalmış. Aldık. Bir tane daha aldık. Hepsi bitsin işte. Kaç tane almışız lan biz? İtemimiz kalmadı herhalde.
Yapıyorum.
Bir tane kalmış. Tamam yeter bu kadar bence. Sence?
Aynen.
Evet arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ee, başka bir şey görmek istiyorsanız. Ha bu arada arkadaşlar size bir de bu altın yapma şeyini göstereceğim arkadaşlar. Arhan buyurur musun? Ee, pardon pardon. Dur şurayı hemen şeyle kıralım.
Ne
Kır şurayı. Kapıyı şurayı.
Abi sen?
Eyvallah. Şimdi yürü Arhan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, altından oluşuyor her yer. E, mesela bir dakika şurayı deniz yapalım hemen. Arhan kürek verir misin bir tane?
Kürek?
Kürek diyorum çocuğum, neyini bilmiyorum. At.
<clears throat> Yok, gelmedi.
Git biraz geriye.
Hah, geldi. Su da al yanına.
Bana evden bana nasıl varmış abi?
Ya Arda gider misin? <laughs> Evet arkadaşlar, bu kadar yeterli galiba.
Ne, bir tane alayım mı?
Ne?
Sana bu atıp buçuk.
Su al on beş tane falan. Tamam at bana. Tamam yeter yeter, on altı tane. At. Arkadaşlar bir dahaki bölümde arkadaşlar ee,
Atılmıyor.
map oynayacağız. Öldüreyim seni en iyisi. Gel. En iyisi öldürmek her zaman. Aa, sakın yanıma gelme şimdi. Her yeri altın yaparsın.
Sen gel dediğinin altını yapacağım.
E tamam ya, yeter bu kadar işte. Yürü.
Melih ama belki olmaz.
Olur olur, sen merak etme. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi altın üstün üzerinde e, suyun üzerinde yürüyebiliyor. Şurada yürü bir.
Nerede?
Şurada.
İtemler için teşekkür ederim.
Bir şey değil, seni item yağmuruna tutuyor. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Ee, bir dahaki bölümümüzde köye nasıl gidilir, kum köy nasıl bulunur ve e, kağıt kağıtlardan nasıl e, bir ev yapılır onları göstereceğim. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. E, herkese görüşürüz. İyi günler. Beğenmeyi unutmayın.